Ne?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Baki.
Al bakayım.
Bir PUBG videosuyla beraberiz. Umarım güzel bir oyun olur dedim. Bir takım geldi buraya.
Ya vere vere bir pompalı veriyor ya. Böyle iş olur mu ya?
Hızlıca lootlanıp gitmemiz lazım. Silah, silah, silah. Yan binada ses geliyor. Evet. Ver, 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 ver. Loot ver, silah ver. Özürlü oyun. Allah belanı versin. Pislik oyun.
Gençler adamlar burada. Bu bina.
Aynen. Duyduk. Ama
Silah bulamadım ya.
Uzi vereyim mi? Oynan mı Uzi?
Şimdi pompalı var ya, şimdi sevmiyorum pompalı.
Al, al Uzi'yi vereyim.
Bir ver ver, Uzi'yi ver o zaman.
Al.
Mermi var mı?
Al. Çabuk al. Bomba attı biri. Ne yapıyoruz abi, bunlara basalım mı?
Bombayı kim attı? Adamlar mı attı?
Aynen. De kask yok bende, bir de kask bulsaydım iyiydi.
Aynen öyle. Kask yok.
Yelek buldum da. Bir level bile kask olsa razıyım şu an. Hiçbir şey yok. Yalnız abi soldaki binaya bir kişi indiydi. Onu darlayabiliriz direkt basarsak. Şuna bir kişi gördüydüm burada. Gel Resul'a, basıyoruz bunu.
Gördüm gördüm, karşı binada vurdum bire.
Tamam gel sen bizle gel.
Gel Resul gel.
Doktor Tanner yazıyor ya orada.
Burada.
Al al. AK var.
Adam beni vurdu ama ya.
Bomba çekti, bomba çekti.
Beyler.
Bir saniye hacı.
Alayım mı şunları?
Bir dakika hacı, biz sol binayı bastık.
Okey.
Bomba var elimde.
Al al al. Şunu al. Ağrı uzatınca şunu al.
Resul abi adama gidebilir mi?
Canı az la. Bas vurdum bayağı.
Tamam abi, basıyoruz mu? Kar varmış adamda, alalım. Abi şey var. Mermi attım bak, 5.56 bir sürü. Resul abi yanına mı geldiler?
Ne burada biri var ya, birini öldürdüm.
Geliyoruz. Öldürdün mü birini?
Nerede?
Adamsın. Geliyoruz biz, dayan. Nerede adam?
M4. Burada. Benim orada işte.
Geldik hani oğlum.
Tam öldü bu öldü.
Yok, başka biri var mı?
Başka birini görmedim. Bu evin içine girmiş dolanıyor.
Aha kas buldum.
Bu delikanlıyı mı vurdun? Adama var donuna kadar almışsın oğlum. Oğlum nasıl vurdun lan bu adamı? Ağzı yüzü delik deşik. <laughs> Aha gördüm. Tamam bu bende, bu bende, sen sıkıntı etme Resul abi, izle.
Nerede o? Adam çatıda mı? Nerede?
Yok yan binada, dur ben bunu halledeceğim, sen izle sadece. Çatı yok o binanın, çatısı yok.
Ha, nasıl yaptın o işi?
Aa birini daha vurdum.
Anam vurdun mu lan onu? Ben de onu vuracaktım tam, helal lan.
He. Bana biri karla vuruyor da. Adama basıyorum ben ya.
Of ben de birini vurdum. Adam da bana iyi vurdu ha.
Ha tamam öldü o zaman.
Headshot attı adam bana.
Bitirdiniz mi lan?
Vallahi ben birini indirdim ha burada. Of iyi vurdu adam beni.
Of 6x varmış adamda. Vay yavrum vay. Bir bakayım.
Şerefsiz. Yukarı çıkmış Resul abiye sıkıyor koşarken.
Of.
Verdim keleşle taradım.
O adamda ne silahlar var ya.
Kafaya koydum adamın.
Direkt mi öldü Muhammed?
Bu direkt öldü bu. Bu herhalde sen daha yeni ki vurduğun adamın ortaydı.
Tamam o zaman.
Oo adamdaki loot'a bak. Oo.
İyi mi lan? KNT var mı lan?
Gel abi, kar 98 var.
Tamam.
Mesafeden keleş mi daha çok mesafe var yoksa şey? Ha burada yazıyor tamam. Ha tamam. Keleş de varmış mesafe.
Başka da bir şey yok. 6x lazım mı Yakup abi?
6x.
Kaç?
6x var bu adamda. Keleş oynar mı Yakup abi sen?
6x
Keleş var bunda.
Yok bende şey var ya. Star var ya.
Sıkar mı aldın? Neyse o zaman keleşi ben geri alayım. Mermisi yok çünkü M4'ün içi. Onda var mı lan 556 Resul abi?
Bunda fazla yok ya.
Sen mi aldın onda? Tamam.
135 var, onu da ben aldım işte.
Tamam neyse al o zaman ben de bununla oynayayım.
Burada 3 çanta var lan. Ben 6x'te kara alayım da. Gerisi mühim değil. Oo burada şey var oğlum burada. 556 var baya.
Alayım mı? O zaman silah geri.
Bende 214 tane oldu 556. İstiyorsan veririm sana.
Tamam abi geliyorum, silah aldım. Burada bayağı bir 7.62 var isteyen varsa.
Şu anda keleşi sniper olarak kullanıyorum.
Aha. Burada M24 gibi bir şey görür gibi oldum sanki.
Abi
Bir daha bakayım doğru mu görmüşüm? Evet M24 varmış.
Nerede?
Burada M24 aldım, kar bıraktım. İsteyen var mı? Resul abi kar istiyor musun? İki tane kar var burada, gel.
isterim.
Gel Yakup abi, biri de orada adamda.
Tamam geliyorum.
6x nerede?
Orada abi, adamın lootunda.
O adamın lootu nerede oğlum? Orada diyor.
Çatıda çatıda diyorum ya, en üstte. 2 kar 98 de orada.
Orada diyorsun gerizekalı. Çatıda demiyor ki.
Hani ha çatıda mı kar 98? Tamam.
Aynen, hepsi çatıda.
Tamam tamam.
Kask bulamadım yalnız ben hala.
Bu ne? Bu, oğlum bu kar değil ki.
Loot'ta oğlum, loot'ta loot'ta.
Loot'ta lan, loot'ta. Burada Mosin Nagant var. Bunu isteyen var mı?
Aa o ne Mosin?
Gel.
Mosin'i ister mi?
Gel lan, hiç oynamadın sen.
Kar gibi kar gibi bir şey değil mi o?
Aynen, şeydeki var ya.
Aynen git gitsin oradan.
Neydi?
Hangisi iyi kar mı iyi mi?
Aynı.
Tarkov'daki var ya oğlum, Mosin Tarkov'daki o.
Aynısı. Tamam oğlum Mosin'i
Aynı.
Aynısı.
alacağım.
Gel burada.
Mosin'i alalım bari. Mosin iyidir.
Al bakalım. Hiç oynamadın madem, al oyna. Al, M24 daha var ama bu ne loot be?
Oğlum
Ya belli bir değişikliği nerede yani kardan yani bir değişikliği yok mu?
Aynı. Her şey aynı karla. Karın ezeli rakibidir diye yazıyor üstünde.
ezeli ve ebedi rakibi yazıyor.
Ha, iyi.
Aynen.
Ha, ne güzel ne güzel. Ben ezeli rakibini oynarım o zaman. Hadi bak.
Nereye gidiyorsun oğlum? Aşağıda lan, gel lan. Yanından geçmişsin, görmüyor musun? Aa bak burada duruyor ya.
Oo. Vallahi çok güzel.
Aynısı değil mi? Escape from Tarkov'dakinin.
He, Tarkov'taki silah lan bu.
Aynen. Tarkov'da.
Çok güzel görünüyor.
Muhammed nereye gidiyorsun?
Al.
Abim.
Okula inanmadı mı?
Bilmiyorum valla, okula doğru gidiyordum ben de. Mermi versene abi bana biraz. Mermi verecektin ya, hiç mermim yok. Alandayız da. Okula bir selam verelim.
Mosin. Vay yavrum vay. Buna susturucu takılıyor mu ya Muhammed?
Takıyorum.
Takılıyor.
Aynen. Ama SNT susturucu. Her susturucu olmuyor.
Aha. Kas buldum ha.
6x de burada var lan.
6x'imiz var abi hepimizin.
Var mı?
Var var, Resul'un da var.
Bende de var. Şey yelek lazım bana, çelik yelek. Adamlar yeleğimi indirdi ya.
Valla benim de yelek ölü. Bana da bir lazım. Buluruz, bura lootlanmamış.
Şimdi bu yelek level 2 alınca biraz biraz böyle ama hasar yediği zaman şey oluyor. Gene de daha iyi koruyor değil mi level 1'den?
Aynen. Tabii ki de.
Gel la burada yelek var gel.
Bak level 3 çanta var burada.
Ha,
Gel gel yelek var burada.
Burada level 3 çanta var.
çanta değil de yelek lazım bana ya.
Oğlum yeleği işaretledim işte.
Ha işaretledin mi?
Araba. Araba.
İndiler.
Biri indi, bir kişi gördüm şimdilik. Bir kişi gördüm de şey Rozo'ya doğru iniyordu.
Sağa doğru iniyor.
Sağa geçiyor gördüm.
Adam kafasını kaldırmıyor.
Sola geçti gördüm şimdi biri de. Aynı adam olabilir.
Ya, arabanın oraya göre geçti.
Aynen aynı adam herhalde, arabanın oraya geçti.
Namlucu tren lazım ya.
Smoke atıp kaçtı bu adam.
Yeleği bulamadım abi ya. Burada mıyım? Ha tamam gördüm.
Anam. Adam manyak, kaçarken de C4 atmış.
Gördüm.
Hayvan ol hayvan oraya. Burada alev gizleyici var. Oğlum hala bunlar orada mı? Sen mi sıkıyorsun abi?
Hmm.
Nereye sıkıyordun?
Adama
Nerede?
gitti sağa doğru.
Ha.
Tokilere doğru geçecek herhalde. Tokilerin arkasına tarafa doğru dolandı. Orada da sıkıyorlar adama.
Valla bana biri çekiyor da nereden çekiyor bilmiyorum. Ses mes de gelmiyor hiç.
Namlucu lazım ya. Ya da dikey.
M4 götü varsa görürseniz haber edin abi.
Attım bende vardı. Nereden sıkıyorlar lan? Bir sıkıyor bizim buraya. Arabam var burada. Arabaya sıkıyorlar.
Yo, biri bana doğru sıkıyor da nereden sıkıyor bilmiyorum. Çok uzaktan sıkıyor herhalde.
Oo kırmızı alan oldu bizim yer.
Olsun, bir şey olmaz. Hala sıkıyor, hala sıkıyor. Nereden sıkıyor lan bu?
Sen neredesin oğlum?
İçerideyim abi. Biri sıkıyor bana, nereden sıkıyor? Ses de gelmiyor. Kesin şu ses gelen yerdir. Bakacağım lan. Başka bir yelek var mı ya burada?
Oğlum yukarıda. Aa burada da var.
Var mı? Geliyor. Ay.
Lan namlucu bulamadım lanet olsun.
Ben de bir M4 götü arıyorum ya.
Burada KNT şarjörü var isteyen varsa.
Var bende. Buldum. No.
Bir kit var burada.
Bende kit çok abi ya. 8 tane kit var bende.
Temiz yelek de burada var. Yok mu oğlum namlucu ya berile ya da dikey. Amına koyayım nasıl verilmiş, nasıl dikeymiş, nasıl namlucu.
Burada şey var. Yanak dayana var. Çikpet.
Çikpet mi var?
Aynen. O şeyde atlama yeri var ya yukarı. Yani orada.
<coughs>
Alayım çikpet o zaman. Şu arkadaki evlere gidelim. Bunlar alanda herhalde.
Olabilir. Ya şu Rozhok Tepe görünüyor mu? Oraya gelmiş olmasın yine biri.
O bir 6x de burada var mı?
Böyle de hep 6x yürüyor. Zorluk var herhalde. Bir M4 kötü bulamadım ya.
Yukarıda
Adam oraya niye gidiyor Muhammed?
Nereye lan? Ben buradayım. Burada uzatılmış hızlı çekim var.
Gidelim mi alana, ne yapalım? Ha, alan buradaymış ya.
gidelim hadi.
Alan bize yakın ya. Geçelim hemen.
Şu tarafa işaret fişeği attılar.
Aynen. Alanı karşı tarafa vermez herhalde değil mi? Biraz ileriye.
Vermez canım. Arabayı alalım mı?
Verirse alırız. Bakalım şansımıza. Vermedi. Tamam yürüyelim. Yalnız abi bende bir C4 var, haberiniz olsun.
Enerji hiç yok ya.
Ne yok sende Resul abi?
Enerji diyeyim hiç yok diyorum ben de.
Al lan al lan al.
Var mı sende? Ha ben o.
Al oğlum, bende 10 tane vardı lan.
Oha! 4 tane birden.
Al vereyim, bir tane daha vereyim al.
Tamam yeter ya. Tamam yeter ya.
Yeter mi? Tamam.
4 tane yeter ya.
Sonra enerjim yok diye ağlamayın da. <laughs> Kit de vereyim mi? Medkit.
Dikey bunlar.
Medkit de var bayağı bir. 8 tane.
2 tane var bende. 2 tane yeter.
Al al oğlum, 2 tane neyine yetecek al.
Oh yağlı vallahi.
5 tane sende oldu. 5 tane de bende var şimdi.
Bak hele.
Evet.
Dalgalı etmeyi bırakın da önünüze bakın.
Bakıyorum abi ben, sıkıntı yok.
Millet sıkıyor, ateş ediyor, ses geliyor.
Ha.
Sizin çenenizden
<laughs> Şurada bir yerde evler vardı. Biraz ileride herhalde, oraya gidelim. İşaretime.
Ya şu Mozin'le illa birini vurmak istiyorum ya.
Vur o zaman.
önümüzde dolu duyuyorsunuz sesleri. Şu ayakkabıyı çıkar la Resul.
Çıkarayım mı?
Çıkar ya kaşır kuşur kaşır kuşur.
Nereden Nereden çıkaracağım?
Envantere gir, sağ tık yap ayakkabıya.
Tamam çıkardım.
Çok ses yapıyor.
Sesi mi azaltıyor? Ne yapıyor?
Ayakkabı gürültü yapıyor.
Sesleri geliyor sol tarafta.
Geliyor geliyor.
Oğlum bu adam ne biçim zıplıyor? Bunun zıplamasını mı şey yaptılar ve oynadılar?
Şu aşağı şu siper yeri var ya bir çukur.
Baksana.
Oraya mı girsek?
Değil mi?
Yok ya orası sakat.
Sakat mı diyor? Bu civarda hiç ev de yok ha.
Hmm,
Ta aşağılarda var. Belki adam vardır burada, bakalım. Burası aslında iyi görünüyor.
ses geliyor ama görüntü yok şeyden. Çünkü.
Şu ev dolu olabilir ya. Hep orada oluyor genellikle adamlar.
Gördüm.
Nerede?
Bu benden 155, 155'te çıplak bir adam.
Aynen aşağıda baksana.
Benim baktığım yerden 155'te.
Çok.
Adamlar evi görüyor musunuz? Bak evin buradan vurayım mı ya? Değer mi?
Çok mu uzak? Oha oğlum, nereye oğlum ora?
Baya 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 uzak. Baya uzak şu.
Yok yok, hiç sıkma değmez. Gördüm gördüm şu. Küçük bir kulübe gibi bir şeyin yanındalar.
Aynen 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 orası.
Oğlum bak şu sol tarafımıza adamlar işaret şey attılar.
Buradan çekmene değmez. Aynen.
Burada biri susturucuyla mı çekiyor?
Altımızda.
Bana mı öyle geliyor?
Aynen, soldan M24 var birinde susturuculu. Şey de olabilir abi, buradan bak gören bir gözcü kulesi gibi bir yer var. Oradan geliyor gibi geldi ses. Veya şu evlerden mi?
Solumuzdan geliyor. Solumuzdan geliyor ses. Susturuculu M24.
Aynen. Sağımıza da drop attı.
Alandayız, bekleyin. Şu arkayı sağlam alalım.
Yerimiz iyi sayılır. Aynen.
Yerimizi iyi ama önce arkayı sağlam alalım.
Arkadan gelirlerse telef ederler.
O zaman biz de arkaya bakalım.
Aynen.
Ben arkaya bakayım da siz öne bakın o zaman.
Hemen şu altımıza da sıkıp duruyor birileri. Görünmüyor da.
Oradaki mantarda herhalde M24'te. Ya da mantarın üstünde bir yerde.
Aynen o mantarın oradan geliyor ses.
Evlerden de olabilir.
Arkadan bir şey görmüyorum ya.
Abi evlerdeler gördüm. 125'teki evlerdeler.
Evet. Lan adama headshot gitmedi ya. Tüh.
Bir tık daha sola kaydıracaktım ya. Benimki de değmedi.
Ben de biraz yukarı alsaydım adama headshot gidecek.
Hangi evdeler Muhammed?
Aşağıdaki yerde bak.
125.
125 aynen.
Ha tamam. Ha biri kafasını çıkar. Tamam gördüm. Bir daha şunun arkasından isabet edelim. Ya adamları görmüyorum şu an. Nereye ateş?
Of bir tane yedi benden.
Eve kaçtı ama.
Aa biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Bir tane daha vurdum. Nasıl ölmedi lan o?
Bizi biri sıkıyor da ne sıkıyor, kim sıkıyor anlamadım.
Adama çektim ya.
Oğlum arkamızdan haberimiz yok.
Sıkıyor sıkıyor biri sıkıyor.
Bak ben size söyleyeyim.
Ben arkaya bakıyorum.
Bir susturucuyla sıkıyor bak buradan yakında.
Orada orada aynı yerde.
Bak çok konuşup da sesleri duymamazlık etmeyin bak. Kim sıktı? Muhammed sen mi sıktı?
Ben sıkıyorum, adamlar da bize sıkıyor.
Alan bir kapansaydı hayırlısı da.
Bir tane daha yedi.
Aşağıya bakın da ben yukarıya kolaçan edeyim.
Ben Poçinki tarafı bende.
Tam biri bana sıkıyor da nereye sıkıyor, nereden sıkıyor ya?
Alanı bize verse çok güzel, mükemmel olur.
Nerede?
Vallahi verdi harbi. Şanslı günümüzdeyiz. Sağdan bomba sesleri geliyor abi. Şu Poçinki'nin altından hemen. Ben orayı kesiyorum, buraya gelen var mı bakalım. Gelen yok da hiç çatışıyorlar.
Şu evdeki adamları bir göremedim ya.
Evdeki adamlar buraya gelecek.
Ha geliyor geliyor gördüm.
Nerede? Ne taraf?
Geliyor, bu üstte sol taraftan geliyor. Sol taraftan geliyor abi.
Geliyorum.
Gördüm gördüm.
Şuradan geliyorlar bak. Şu alanın dışından gelecekler herhalde.
Evet evet.
Hazır olun, onları bekleyelim o zaman, bir sürpriz töreni yapalım.
Gitme Resul daha fazla.
Aynen gel. Oo, sağdan geliyorlar, yaklaştılar.
Bilmiyorum. Bomba attılar.
Aynen.
Ha.
Ben atıyorum oğlum bombayı ya.
Yalnız abi yanımızda drop var şu an.
İyi ben de atayım bari ha. Ah. Aa, sis bombasıymış ya. <laughs> Sen ne diyorsun bomba diye.
Bak hele.
Drop'u da aldık. Kaçın.
Gel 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 gel.
Oğlum level 3 çanta var burada. Niye demiyorsunuz?
Aç aç köpek ya.
Gel gel çabuk gel. Abi sağdan bir M24 ile çekti bana.
Hemen hemen aldı drop. Oğlum solda geliyor. Boku yedik.
Sağ solda.
Bunları buraya sızıyorlar herhalde yavaş yavaş. Görmemiz lazım yerlerini. Siz sola bakın abi. Ben de aşağıya bakıyorum.
Sola bakıyorum. Ben şunun arkasına geçeyim.
Aynen, siper alın. Sağ tarafa hiç bakmadım ya. Pochinki tarafına. Oraya da bakayım.
Ben şu an bakıyorum oradan bir gelen yok. Alan aşağı 5 daralıyor. Gelen yok.
Ve buraya vermedi. Evet, koşalım mı abi direkt bence. Ben sağdan sağdan gidiyorum.
Geliyoruz biz de.
Sağdan daha iyi değil mi?
Aynen. Bura tepe arkası görünmüyor sol taraf. <clears throat> Adamlar yoktur inşallah. Öyle iniyoruz. Aa, adamları gördüm.
Nerede lan?
Birine headshot attım, yıktım.
İşaretle de.
Önümüzde. Vurduğum öldü. Oradalar abi.
Bir de malak gibi adamlara sis atmışlar gördüm.
Sis bombası attılar bir tane.
Birini öldürdüm onu.
Biri beni vuruyor. Ha gördüm gördüm gördüm. Ağacın arkasında gördüm.
Birini daha bir tane çektim, kaçtı.
Oo iyi vurdum. Çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum. O artık Çok güzel vurdum bir.
Adamsınız. Sola dikkat edin yalnız.
O da bana eşit attı.
Sola dikkat edin.
Aynen. O da bana eşit attı.
Ahmet solda solda. Çok iyi vurdum bak. Bir tane vur. Adam iner.
Orada adam koşuyor. Benim düşürdüğüme kaldırmaya koşuyor.
Bomba sallıyorum ben ona.
Şişin orada var ya. Orada bir tane adam var. Ağacın oradan vuruyor.
Biri öldü bombaya.
Tamam.
Adamsın Muhammed.
Benimki öldü.
Adamsın.
Benimki de öldü. Benimki de öldü.
Oo, hepsi bombaya gitti abi.
Bana da gelmiş.
Gel gel gel. Bunlar bombaya gittiler enayiler.
Has sağlam mı la?
Sağlam sağlamdır abi çünkü kafaya vurmadım.
İbne bana eşit at.
Yani C4'üm var.
3 kişi kaldı. Muhammed Bey bize de bir şey bırak.
Bombalar alın abi.
O 8x var. Şunu kullanayım.
Ha bunlar gelecek şimdi bize ha. Bir kişi kaldı. İki kişiler. 3'e 2'yiz büyük ihtimal. Ben sağdan bakıyorum.
Bomba varsa al la.
Bomba bulamadım abi.
Bombalar alın diye hepsini alın.
Allah Allah.
Molotof var.
Bende var bomba.
Bir molotof.
Al.
C4 de var da. Adamlar nerede abi? Kimseyi göremiyorum.
Oğlum iki kişi var.
Aha soldalar. Soldan bir yerden.
Oha, o adam oradan bana nasıl çekiyor öyle? Hiç.
Nerede lan solda?
Gövdemi telef etti adam. Yatıyor yerde. Kamuflaj mı ne vardı? Biri bana öyle bir yerden sıkıyor ki hiç duyamıyorum bile.
Evin içinde mi acaba?
Değil değil.
Bir tane çektim, orada yatıyor.
Nerede yatıyor?
Bak koşuyor koşuyor.
Gördüm.
Bir tane daha değdi.
Gördüm.
Kayanın arkası.
Ölmedi. Bir canı kaldı.
Vurdum.
Helal.
Oo güzel.
Biri de yukarıda.
Biri de yukarıda aynen.
Yukarıda da nerede? Göremiyorum ki.
Yerde yatıyor. Çok güzel.
Aa bir tane vurdu.
Ağzına sıçtı.
Hiç oluyor lan.
Vurdum vurdum.
Tam o ibneyle bir tane tarla vurdu. Yapma Muhammed yapma.
Kaç kill aldık abi?
3 tane kill almış.
Bende 5 var.
Bende bir var.
5, 3, 8, 9 kill.
Güzel oyundu lan.
Ama iyi çatıştık ha.
Elinize sağlık.
Bayağı iyi dayandık. Güzel oynadık. Da Resul abi vurdu onu kaçarken. <laughs> Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakalım. Hoşça kalın.
Oh.